Dönüşlerde en çok yapılan hatalar, birincisi sevgili arkadaşlar, dönüşe gelmeden arabamızı yavaşlatmamız gerekiyor. Eğer arabanı yavaşlatmazsan, 20 km hızın altında dönüş yapmazsan araban dönüşe kontrolsüz bir şekilde girer ve dönüşünü yapamazsın. İkincisi doğru direksiyon açısını yakalamak. Doğru direksiyon açısını yakalayabilmek için sevgili arkadaşlar direksiyonda net olmamız gerekiyor. Üçüncüsü dönüş yapacağınız alanı gözlemlemeniz gerekiyor. Peki doğru dönüşü nasıl yapmam gerekiyor?
Öncelikle debriyaj ve fren ile arabamı kontrol altına alıyorum. Fren kontrolü ile direksiyonuma doğru açıyı vererek dönüşümü yapıyorum. Arabam benden ne kadar dönüş istiyorsa direksiyonumu o kadar kırıyorum. Çok fazla direksiyonumu kırarsam eğer şu yandaki adaya çıkabilirim. Doğru açıyı yakaladım. Doğru açıyı yakalarken de aynamdan bakıyorum. Sarı çizgi aynamın dışında kalması gerekiyor. Dönüş yaptıktan sonra da durduğum yerde direksiyonumu topluyorum.